Ve sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hediyelerle döndü. Ve şimdi o hediyelere baktığımız zaman ne de güzel hediyeler onlar. Neydi onlardan birisi? İlk birincisini verelim. Allah'a şirk koşmamış her Müslüman öyle ya da böyle eninde sonunda cennete gidecek. Yani günahları oranında bir cezasını gördükten sonra o iman sahibi olduğu için, kainatın sahibi Allah'ı bildiği, ona inandığından dolayı Allahu Teala beni bildi, beni tanıdı dediği o mümin kullarını öyle ya da böyle eninde sonunda cennete koyacak elhamdülillah. Bu büyük bir müjdedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdeye nail olan kullarından eylesin. Dolayısıyla imanımızı salih amellerle beslememiz lazım. Namaz gibi, zekat gibi, komşuluk gibi, akrabalık gibi, güzel sözler gibi, KUR'AN okuma gibi, salavat-ı şerife getirme gibi, tesbihatları, zikirleri çoğaltma gibi, nafileleri çoğaltma gibi, oruçları çoğaltma gibi vesaire hep hayırlı, bereketli, güzel işlerle imanımızı sağlamlaştırmalı ve imanımızı beslemeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi, imanımızı salih amellerle besleyen kullarından eylesin. <clears throat> Tabi bu üç hediyeden bir diğeri de KUR'AN-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi. Onun son iki ayeti var. Son Amener Resulü. Bak hemen Amener Resulü bu yatsı namazından sonra da camilerimizde okunuyor. Çünkü hadis var o konuda. Onu okuduğu zaman o ona yeter. O gece kimse onu okuduğu zaman o ona yeter. Böyle bir koruma altına alınıyoruz elhamdülillah. Ve muazzam dualar var. İtikadın prensipleri var Amener Resulü'de. Dolayısıyla o da bizim için Rabbimizin Celle Celaluhu'nun bir miraç hediyesi. Onu ezberleyelim. Sadece müezzin okumasın, sadece imam okumasın. Hepimizin bizzat okuması lazım. Ezberlemesi lazım. Yani kafamızda o kadar fuzuli bilgiler var ki dünyamıza da ahiretimizde fayda sağlamayacak. Futboldan, politikadan, magazinden, filmlerden, efendim şunlardan, bunlardan o kadar böyle fazla bilgi var ki, işe yaramayan bilgiler var ki beynimiz adeta, hafızamız adeta dolmuş ama orada bir Amener Resulü'ye yer açamıyoruz. Bu büyük bir vebaldir. Dolayısıyla bunu ezberleyelim. Yani en azından bugünün hatırası o olsun. İpsala ilçe vaizi Nuh Hoca geldi, bize dedi ki Amener Resulü ezberleyin dedi ve ben de o günden sonra bunu ezberledim. Ben de size tavsiye ediyorum dersiniz inşallah Allah'ın izniyle. Üçüncü hediye ne? Üçüncü hediyede 5 vakit namaz. O zamana kadar namaz kılınıyor idi. Yani İslam'ın ilk yıllarında 2 rekat olarak kılınıyor, sabah akşam kılınıyor idi. Sonrasında bu Miraç gecesi 5 vakit namaz farz kılındı. 50 rekattı aslında. Ama Rabbimizin lütfuyla o 5 rekata indirildi. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim bu 5 vakitin namazı kılar ise Allah ona 50 vakit namaz kılmış gibi sevap verecektir buyurdu. Elhamdülillah. Kaçar mı? Kaçmaz.
5 veriyorsunuz, bunun kaç katını <laughs> alıyorsunuz elhamdülillah. 5'ini kılıyoruz ve Allahu Teala hem dünyamıza hem ahiretimize, kabrimize, ocağımıza, evimize, kalbimize, gönlümüze, evlatlarımıza, kazancımıza, yediklerimize, içtiklerimize, baktıklarımıza bereket lütfediyor elhamdülillah. Dolayısıyla Rabbimizin hediyesi olan namazı zayi etmemeliyiz. Namazı korumalıyız, namazı muhafaza etmeliyiz. Günde 5 defa ezan-ı Muhammedi'de ne yapıyor? Hayyâle selah, haydin namaza, hayyâlel felah, haydin kurtuluşa. Demek ki namazda kurtuluş var, namazda başarı var. Namazda dünyadaki gibi gelip geçici olan bir başarı değil, namazda ebediyen cennet var. Ebediyen Rabbimizin rızası var. Namazda ebediyen Allah'ın izniyle cehennemden azad olmak var. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet. Dolayısıyla bu nimetten kimse mahrum kalmasın. Bu çok büyük bir beladır. Ahirette de ilk hesaba çekileceğimiz amel namazdır. Namaz iyi olursa diğer hesabımız da iyi olur, kolay olur. Ama namazda sınıfta kalırsa insan diğer amellerinin, diğer sorgu sualde de çok sıkıntı çeker. Dolayısıyla yapacağımız iş nedir? Namaz kılmak. Ancak sadece namazı biz kılmayacağız. Kim de kılacak? Eşimiz de kılacak, çocuklarımız da kılacak, kardeşlerimiz de kılacak, akrabalarımız da, komşularımız da kılacak, gelinimiz de kılacak, damadımız da kılacak. Yoksa cennette elhamdülillah biz cennete girdik ama ben çocuğumu göremiyorum derse ne büyük pişmanlık. Ya da çocuk ben babamı göremiyorum derse ne büyük bir pişmanlıktır. Gelinimi göremiyorum, damadımı göremiyorum, annemi göremiyorum, dedemi göremiyorum, ninemi cennette göremiyorum dediği zaman bu ne kadar acı verir insana. Dolayısıyla cennette kimlerle beraber olmak istiyorsak onları namaza davet etmeliyiz. Onlarla birlikte hepimiz namazı Allah'ın istediği şekilde kılmalı, ikame etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi namazı en güzel bir şekilde ifa ve ikame eden kullarından eylesin.